Dürüst olacağız, ahlaklı olacağız. Kendimize yapılmasını istemediğimiz bir şeyi başkasına yapmayacağız. Gel abicim. 2024 model 10.000 kilometredeki Nissan Qashqai aracımızı BMW 730 aracımızla takas ettik. Misafirlerimiz İstanbul'dan geldi. Aracımızı ekspertize götürdüler. Söylediğimizin haricinde nokta hata çıkmadı. Lakin onların aracını incelediğimizde gel abi. Sağ ön kapı ve sol ön kapının vida başlarında anahtar izleri gördük. Sol kapıyı da göster abicim. Detaylı bir şekilde. Şöyle. Evet arkadaşlar. Yaptığımız işi bilinçli bir şekilde yapacağız. Bunlar fabrikasyon kusurlar. Aracın kapısında boya yok. Ben şimdi bu adamdan para düşsem bu bizim boğazımızdan nasıl geçecek? Alıcılara, satıcılara ve ekspertizlere sesleniyorum. Bilinçlenelim, bilinçlendirelim. Ticaretlerimizi güven ortamında şeffaf bir şekilde gerçekleştirelim. Aracımızda tespit ettiğimiz kusurla alakalı sizden herhangi bir bedel düştük mü?
Yok, hayır.
Düşmedi.
Herhangi bir bedel düşünmedik.
Eyvallah. Memnun musunuz abi ticaretten?
Çok sağ olun. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
İstanbul'a sevgiler, saygılar, selamlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Herkese Allah'a emanet ediyorum.
Teşekkür ederiz.